Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün THE TWİS diye bir oyun buldum. Onu oynayacağım. Güzel bir oyuna benziyor. Gerçekten iyi bir oyuna benziyor. Ne yapacağız acaba biz burada? Geldin ya. Aç şurayı 2 dakika. Açamıyoruz. Ne oluyor lan? Açıyoruz. Buradan çıkış yok diyorlar. Buradan aldın levyeyi. Şu crowbar'ı. Tamam mı kanka? Aldın ondan sonra crowbar'ı. Buraya açtın. Burayı açtın. Yukarıdaki ne lan? Oğlum öldük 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 öldük. Vallahi öldük arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz derecede öldük. Al şunu 2 dakika. Al 2 dakika. Arkadaşlar artık günde 2 video gelecek. 500 aboneye özel dermişim. Arkadaşlar 500 aboneye çekerseniz sevinirim bu arada. 500 olmamıza çok az kaldı. Bir insan kendini patlatır mı ya? Bir insan kendini patlatır mı ya? O kadar mı? O kadar mı sinsi ya? O kadar mı gerizekalı ya? Bir insan kendini patlatır mı ya? İnanılmaz ya. Ha, kilitli kaldık. Hı. Bir insan kendini patlatır mı arkadaşlar, size söylüyorum. Bir insan kendini patlatır mı? O bombaya gider mi? İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Vallahi inanılmaz. Yukarı çıkalım. Oğlum bak komşu sus bak. Sabah demir takır takır ses yapıyorsun yukarıda bak. Yukarıda komşu var ikide bir de. Ses gürültü yapıyor ya. Bu ne ya? Bu kadar da olmaz ki ya. Bu ne la böyle ana? 2 saat, 2 saat, 2 saat, 2 saat. Aç burayı kanka, açtın. Geldim buraya. Evet arkadaşlar açtık. Burayı da açtık. Burada çaydanlık var. Bomba var. Anahtar var. Bir şey var işte. Lan ananı avradını senin. Arkadaşlar geliyor bak, geliyor. Geliyor bak. Geldi geldi, gelme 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 gelme. Gelme gelme, üst kata çık kanka, üst kata çık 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 çık. Üst kata çık bak, yakalayacak bu bizi. Bu öldürecek bizi bak. Lan oğlum iki kişi geliyor.
Oho, senin elektriğin de sana da ya. Bu ne la böyle? İnanılmaz bir şey bu ya. Gerçekten inanılmaz ya. Ya senin reklamına da sana da ya. Bu ne para gündemi, ben ne yapayım abi? Ben haberi ne yapayım? Ben bunu ne yapayım? Haberle benim alakam yok ki. Sen bunu reklamı bana niye veriyorsun? Oyunda hiçbir şey yapamıyorum ya. Sizin yüzünüzden ya. Bu ne la? Nerede la? Çekil şuradan. 2 dakika bir şuradan bir geçek. Şu alttan bir geçek ya. Kurtulak şu lanet yerden ya. Çık. 2 dakika çık atla işte, ne olucu ya. Sanki böbreğim mi kırılıcı, ne olucu, bu ne ya? Burayı da açamıyoruz. Ne ala memleket. Hiçbir şey yapamıyoruz abi. Bu ne biçim bu oyun böyle ya? Tam bilmiyoruz ki oyunu da. Öğreneceğiz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Senin yapacağın işi. Lan oğlum iki kişi sıkıştırıyorlar, yeter artık. Bu kadar da olmaz. Vallahi bu kadar da olmaz. İki kişi sıkıştıramazlar. Olmaz la, bu nedir la böyle? Arkadaşlar artık 500 abone olsam da olamazsam da artık günde 2 video olarak ben kararlaştırdım. Chat yaptım. Artık günde 2 video gelecek. İnanılır gibi değil la. Gerçekten yani inanılmaz. İnanılmaz pozisyondayız şu anda. Kötüyüz yani ya. Ya abi yeter artık bak, yakalayıp durma bak. Oyunu bitiremiyoruz abi, anlatabildim mi? Oyunu bitiremiyoruz sizin yüzünüzden. Al şunu artık al. Arkadaşlar geliyor bak. Öldün öldün öldün. Patla artık patla. Patladı ha, öldü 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 öldü. Abi biz düşmana atıyoruz, biz ölüyoruz ya. İnanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil ya. Yok abi, yok yok. Yok, bitiremiyoruz oyunu. Yakalayıp hiçbir şey yapamam ki. Oh. Ya seni yapacağın işi ya.
Son elde arkadaşlar. Olmuyor yani. Ben bunun videosunu izleyip çekeceğim arkadaşlar. Yani artık yapacak bir şey yok. Oyunu bitiremiyoruz. Ölüyoruz yani. Ne yapacağımızı daha bilmiyoruz. O yüzden kusura bakmayın. İnanılmaz. Daha nereye gittiğimizi bile bilmiyoruz. Ama ben PUBG'den yanayım bu arada. Aç 2 dakika kanka şu dolabı. Ya, abi yaratıklar geliyorlar. Yaratıklar geliyor. Öldün kanka, sıkıntı yok, öldü öldü o. Heh, öldünüz öldünüz. Yaklaşmayın oğlum. Hayırdır la, yaklaşmayın la. Öldürürüm la ben sizi. Hayırdır la size. Üst kata çık, üst kata çık, üst kata çık, üst kata çık. Çık üst kata. Aç şu dolapları. Ya abi yeter artık bak. Bak oğlum, elektrik çak bak. Arkadaşlar yani kusura bakmayın, öldük. Bu videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone sayımızı 500'e çekmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Artık yani ne yapıyorsa bu artık yani. Bu kadar da olmaz diyoruz. Game over. Bay bay, bir sonraki videoda.